Arkadaşlar selamun aleyküm. Mercedes'i sonunda Mercedeslere fısıldayan adamlara getirdik. Kaldım bizden belaya Samet. Allah'tan abi çekiciyi aldın. Samet eskiden minibüsçüydü. Edeyim bir delilik dedi. Alayım çekiciyi. Kaldık üstüne zaten hiç altına iniyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar akısları makısları toparladık. Şerif abinin yanına geldik. Arabayı online Almanya'ya bağlayacak. Oradan Cakir Auto bunun kazasının çoğunu yaptı. Hadi açın bu arabayı diyecek. E ha bu akıs yerinden çıkmış yani. Akıs niye çıktı ki?
He?
Akıs yerinden çıkmış.
Yo, niye çıktı ki?
Dışarıda duruyor.
O şey ya, aparat var onda.
Aparat mı var?
Arabayı boşa alamıyoruz ya, aparat var onda.
Ha, ben de dedim bu ne olmuş? Viper'a dönmüş ya. Boşalmak için aparat koyulmuş, pardon. Şerif abi, umut var mı bundan?
Umut olacak inşallah, zamana bağlı.
Rahmetli dedem öyle derdi, umut varlılıktır. <laughs> Allah yardımcımız olsun.
Bekleyeceğiz, göreceğiz bakalım.
Almanya'ya mı bağlayacağım bunu, Yugoslavya'ya mı? Ne var?
Yok, bunu şu an İstanbul'da halledeceğiz. Sonra Almanya'ya bağlayacağız.
İyi tamam bakalım. Tüm umudumuz sensin abi.
İnşallah. Hayırlısıyla.
Arkadaşlar bu işleri burada Mercedesleri online çözebiliyor Reşit abi. GT Mercedes'teyiz. Aklınızda olsun. Öyle acayip acayip insanlara kendinizi öptürmeyin. Yanlış anlamayın da. Önce buradan bir fiyat alın. Sonra başkalarına ne diyeyim ya, o da argo olacak ama. <laughs>
Hadi oğlum hadi hızlı olun biraz ya.
Hadi bakalım. Takibe devam.